Kıymetli arkadaşlarım, baroların varlığı ve gerekliliği esas olarak anayasanın başlangıç hükümlerinde tanımlanan ruhuna ve yine anayasanın ikinci maddesinde tanımlanan Cumhuriyet'in niteliklerine dayanır. En nihayetinde yine anayasanın yüz otuz beşinci maddesinde vücut bulduğu haliyle kamu kurumu niteliğindeki meslek kuruluşu olarak tanımlanmıştır barolar. Avukatlık Kanunu'nun yetmiş altıncı maddesinde baroların kuruluş ve nitelikleri ve doksan beşinci maddesinde yönetim kurulunun görevleri sayılmıştır. Barolar kamu kurumu niteliğindeki tüzel kişiliklerdir. Adil yargılanma hakkının ana bileşenleridir savunma. Savunma ayağı adil yargılanmanın bir ayağını temsil eder. En önemlisi anayasada düzenlenmiş haliyle demokratik hukuk devletinin de ana bileşenlerindendir barolar. Barolar dernek, vakıf, sendika gibi üye olup olmamanın şahsın iradesine dayalı olduğu gönüllü örgütlenmelerden nitelik olarak ayrıdır. Saydığımız diğer tüzel kişilikler özel hukuk tüzel kişilikleridir. Bu sebeple baroların hukuki rejimi diğer sivil toplum örgütlerinin özel hukuk tüzel kişilerinin tabi olduğu hukuki rejim ve ilkeler esas alınarak belirlenemez. Barolar ancak yasa ile kurulabilir. Avukatlar ve dolayısıyla barolar insanların adil yargılanmasını sağlayan sav, savunma, hüküm üçlüsünün savunma ayağını temsil eder. Avukatın olmadığı yerde adil yargılamanın olduğundan bahsediyor. Avukatın olmadığı yerde adalet olmaz. Unutmamak gerekir ki savunma bir gün istisnasız herkese lazım olacaktır. Hukukun üstünlüğü her şeyden önemlidir. Mahkemelere ulaşma olanağı bulunmuyorsa hukukun üstünlüğünden söz etmek mümkün değildir. Avukat ve avukatların meslek birliği barolar mahkemeye somut ve etkili ulaşma hakkının güvencesidir. Hükmü veren mahkemelerin kararının sorgulanmamasının güvencesi avukatlardır. Avukatlar hukuk güvenliğinin temel yapılarıdır. <clears throat> Herkes davasının hakkaniyete uygun bir şekilde dinletebilme hakkına sahiptir. Hukukta buna silahların eşitliği ilkesi diyoruz. Savunma, uyuşmazlıklarda adil bir dengenin gözetilmesi, oluşturulabilmesi için en etkili ve gerekli aktördür. Avukatın olmadığı yerde silahların eşitliği prensibinden söz etmek mümkün değildir. Adalet Komisyonu'ndan geçen yasa düzenlenmesine itirazımız bu nedenlerdendir. Yargının bileşenlerinden olan avukatların ve baroların etkisizleştirilmesine, işlevsizleştirilmesinedir itirazımız. Biz avukatlar, barolar olarak siyasal bir eylem içerisinde ve gayretinde değiliz. Tekrar ifade ediyorum, altını çizerek beyan ediyorum. Bizim siyasetimiz insan hakları, yargının bağımsızlığı ve tarafsızlığı, hukukun üstünlüğü adınadır. Hukuka,
Hukuka,
ahlaka,
ahlaka,
mesleğin onuruna ve kurallarına,
mesleğin onuruna ve kurallarına
uygun davranacağıma,
uygun davranacağıma,
namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Namusum ve vicdanım üzerine and içerim.
Hepinize çok teşekkür ediyorum.